Herkese iyi günler, iyi haftalar. Ee, A bir Capital Menkul Değerler'den Erden Emanet ben. Ee, size bugün biraz pandemi gölgesinde dünya piyasalarından bahsetmek istiyorum. Ee, çok da fazla sizleri rakamlara boğmadan dünyada neler oluyor, Türkiye'ye bunun etkisi ne olur kısa vadede? Ee, çok çok değişen e, gündemler var tabii ki. Ee, genel olarak şöyle bakarsak, tabii ki dünya ekonomisi dediğimiz zaman büyük ekonomilere bakmamız gerekiyor. Ee, Amerikan ekonomisi, e, Uzak Doğu ekonomisi, Çin ekonomisi daha doğrusu. Ee, biraz da Avrupa'ya bakmamız. Şimdi genel olarak baktığımız zaman e, Amerika'da aslında enteresan şeyler oluyor. Yani şu andaki en önemli gösterge e, hepimizin son zamanda fazlaca takip ettiği bildiğiniz on yıllık tahvil e, faizlerinin yönü. E, daha önce bir yetmiş sekize kadar çıkmıştık. Biz bu programı yaparken şu anda zannediyorum bir altmış sekiz civarında olması. Burada önemli ekonomistlerin e, yorumlarına bakarsak e, iki ve üzerine çıkması bayağı bir muhtemel gözüküyor Amerika'daki on yıllık faizlerin. Ki burada iki otuza kadar bir marj var diye düşünüyorum. iki otuza geldiği zaman reel faiz neredeyse sıfıra gelmiş oluyor. Bu ne demek? Yani Amerika'da on yıllık tahvil faizi bu kadar çıkıyorsa e, aslında doların değer kaybetmesi lazım diyor. Ama bir taraftan da şöyle düşünenler de olabilir. Herhangi bir para biriminin faizi yükseliyorsa e, tüm paralar o e, para birimine kaçar diye düşünüyorum. Tabii ama Amerika'da enflasyon önemli bir problem olduğu için eğer iki ve üzerinde e, faizleri geldiği zaman on yıllık e, burada muhtemelen e, kısa ve orta vadede doların dünyadaki tüm para birimlerine karşı biraz değer kaybetmesini bekleyebiliriz. E, şimdi tabii ki önemli bir gösterge e, euro dolar paritesi. E, baktığımız zaman aslında faizler bu kadar yukarıdayken Euro'nun çok daha kuvvetli olması lazım diye düşünüyorum. Normal klasik ekonomik kurallara göre. E, fakat baktığımız zaman gerçekten Euro'nun böyle bir performansı yok. Bunun da en önemli sebebi aslında Avrupa'da işlerin pek pek iyi gitmemesi. E, tabii pandemi etkisiyle e, birçok Avrupa ülkesinde, Avrupa topluluğunda birçok şey durmuş durumda. E, bunun önemli bir etkisi var diye düşünüyoruz. Şimdi Amerika'ya yine baktığımız zaman biz bu programı yaparken dün e, yaklaşık yüzde ikiye yakın Nasdaq'ın yüzde bir nokta yedi, S and P'nin bir elli beş civarında yukarıda olduğunu görüyoruz. Yani Amerika'da borsalarda aslında saadet zinciri biraz devam ediyor gibi gözüküyor. Kısa vadede çok önemli bir negatif etki beklenmiyor ama e, tabii en büyük korku on yıllık faizlerin yüzde ikinin üzerine, hatta yüzde iki nokta üçlere kadar çıkması.
Bu çıkarsa ne olur? Yani birçok tabii eko, e, uluslararası ekonomistlerle görüştüğümüz zaman veya bu, e, artikellerini okuduğumuz zaman e, görüyoruz ki aslında bu biraz da fiyatlanmış durumda. Dolayısıyla Amerika'daki faizin bu kadar yukarı çıkması e, belki de beklendiği gibi doları çok fazla güçsüz bırakmayacak. Ama Türkiye açısından bakarsak dolar kurunun e, aşağıda olması, T L'ye karşı değil yani tüm dünyada zayıflaması e, bizim gibi ülkelere mutlaka yarayacaktır. Bir taraftan bakarsanız e, biz enerji ithal eden bir ülkeyiz. E, dolayısıyla petrolü de dolarla aldığımız için e, zayıf dolar mutlaka işimize yarayacaktır. E, ekonomi, Amerikan ekonomisinde başka bir şeye de bakarsak e, şu anda biliyorsunuz e, hükümet burada e, bir paket açıkladı. Yaklaşık, yaklaşık iki nokta iki trilyon dolar bir paket. Ama bu genel hemen vatandaşın hissedebileceği bir paket değil, altyapı yatırımlarına yapılacak bir paket. E, dolayısıyla bunun da hemen çok enflasyonist etkisi olması beklenmiyor. Şimdi diğer göstergelere bakalım biraz. Mesela petrolden bahsedelim. Şu anda biz konuşurken yaklaşık altmış üç dolar civarında. Burada teknik olarak yetmiş dolara kadar çıkma ihtimali var gibi gözüküyor. Fakat e, genel anlamda e, düşünce şu, yetmiş dolara çıkarsa da dünyada biliyorsunuz şu anda arz ciddi anlamda kısılmış durumda. E, petrol üreten ülkeler e, burada mutlaka e, üretimi arttıracaktır ve dolar e, şeyin de Brent petrolün e, yetmiş doların altına, pardon çok üzerine çıkması beklenmiyor. Yani yetmiş doları orada kısa ve orta vadede e, tavan fiyat gibi görebiliriz. Diğer göstergelere bakalım. Tabii altın ne olur, gümüş ne olur onlara bakıyoruz. E, altında da beklediğimiz bizim şu anda bin yedi yüz otuz altı e, dolarlardayız e, ounce fiyatı olarak. Belki bin sekiz yüz dolara kadar teknik bir hareket alır ama orada da e, genelde sabit kalmasını bekliyoruz. Gümüşte biliyorsunuz büyük beklenti vardı. elli dolarlardan bahsediyorduk. Ama bir yirmi beş dolarlar e, şeyine, e, bölgesinde kaldık gibi gözüküyor. Kısa vadede orada da çok fazla bir şey beklemiyoruz. E, Amerika'nın yapacağı altyapı yatırımlardan sonra da e, ekonomide e, çok panik olacak, faizler yukarı çıksa da çok panik olacak şeyler olacağını düşünmüyoruz. Ama tabii e, dünya ekonomisi tam Amerika ile dönmüyor biliyorsunuz. E, biraz Çin'e bakarsak, e, Çin'de aslında ekonomide ciddi bir ısınma var. Yani Çin büyümeye devam ediyor. E, bugün itibariyle baktığım zaman e, kredi rakamları e, senelik yüzde on altı büyümüş gibi gözüküyor. Çin'de de e, bu fazla ısınmayla ilgili e, sıkıntılar oluşabileceğini düşünüyoruz. Tabii Çin'in başka bir sıkıntısı da e, biliyorsunuz Güney Çin Denizi'nde ciddi problemler var. Buradaki adaların üzerine e, Çin devleti diğer oradaki ülkelerin hepsiyle neredeyse problem yaşıyor. Bunların arasında Japonya var, Vietnam var, e, Brunei Krallığı bile var. E, biraz da tabii Amerika'da orada Amerika'da işleri biraz karıştırıyor. Bu ülkeleri de kışkırtarak e, Çin de orada e, bir didişmeye devam ediyor.
E, tabii Trump'tan sonra şeyi de merak ediyorduk biz. Yani acaba e, Amerikan hükümeti Çin'le e, ilişkisini ne yönde ilerleyecek diye. Bakıldığı zaman çok büyük farklar yok. Yani Biden hükümeti şu anda yine Çin'le ciddi sıkıntılar e, yaşıyor gibi gözüküyor. Sadece kürsüden çıkıp her gün bunu ilan etmiyorlar. Tabii dünyada pandemi zaten devam ediyor. Yani ekonomik açıdan birçok sektörde e, çok fazla öngörülemeyen şeyler oldu. E, bunların toparlaması ciddi bir e, süreç alacak gibi. E, ama demin dediğim gibi eğer dolarda genel bir zayıflama olursa bu mutlaka gelişmekte olan ülkelere yansıyacaktır diye düşünüyorum. E, dünyada biliyorsunuz belki de en fazla faiz veren iki ülkeden biriyiz biz. Biri Arjantin, biri Türkiye. E, Türkiye'ye etkisi bu işlerin nasıl olacak derseniz e, zayıf dolar kuru tabii ki dünya e, paralarına karşı zayıf dolar kuru her zaman bir avantaj olacaktır. Ama e, Türkiye özelinde de şuna bakmak lazım. Hem iç dinamiklere bakmak lazım. Nedir? İşte e, son yaşadığımız e, yüksek volatilite sonrası e, ekonomideki kurmayların sıkı para politikasına e, bağlı kalıp kalmayacağını bakacağız. E, diğer taraftan tabii dış politikada da önemli problemlerimiz var. S dört yüz konusu, e, Avrupa Birliği ile ilgili sıkıntılar, e, Kıbrıs konusu, e, Libya konusu, e, birçok konu var. E, şu anda bakıldığı zaman e, gelişmekte olan ülkeler içinde belki en yüksek faizi biz vermiş olsak bile e, yüzde on dokuz şu anda faizimiz var. Reel faizimiz gayet yukarıda. E, ama sekiz onlu kurlardan da e, bu faiz varken e, açıkçası normal şartlarda yabancı yatırımcıların e, ciddi Türk lirası riskini e, almasını beklerdik. Bu maalesef henüz olmadı. E, ilerleyen günlerde e, daha çok iç dinamiklere bakacağız. E, genel anlamda baktığımız zaman e, dediğimiz gibi e, petrolde yetmiş dolara kadar belki bir hareket bekliyoruz. E, diğer e, unsurlarda da mesela şu anda belki bir Rusya-Ukrayna savaşı konuşuluyor. Ortalık biraz karışık. E, ama Amerikan hükümetinin e, açıkladığı biliyorsunuz F E D kolay kolay faiz arttırmayacağım dedi. E, dolayısıyla e, bu geçiş döneminde gelişmekte olan ülkelere yine biraz para girişi olmasını bekliyoruz. Türkiye'nin de bu açıdan e, büyük bir dezavantajı olacağını ben beklemiyorum. E, bir de son olarak şundan bahsetmek istiyorum. Tabii son zamanın çok popüler şeyi e, blockchain, e, kripto para dediğimiz e, konulardan Türkiye'de çok buna ilgi olduğu için biraz bahsetmek istiyorum. E, aslında Fed'in bilançosuna bakarsanız son dönemdeki büyümesine ki son iki üç aydır aslında para basmıyor Fed. Ee, ve bu şeylerde e, blockchain'lerdeki e, para girişine bakarsanız iki grafiği üst üste koyarsanız E, gerçekten e, birbirine korele. Yani Fed para bastıkça e, ciddi bir rakam e, kripto paralara gitmiş. Şimdi bu tabii başka bir programın konusu ama kripto para dediğimiz zaman şu anda piyasa değerine bakarsak, market cap dediğimiz toplamda yaklaşık bir buçuk bir nokta altı trilyon dolar gibi bir piyasadan bahsediyoruz. Piyasa büyüklüğü olarak. Bu şu andaki ekonominin ki yüz elli trilyon dolar olduğunu düşünelim. Ee, çok ufak bir kısmına e, denk geliyor. E, dolayısıyla aslında kripto işinin, e, bu blockchain işinin belki paranın yerine geçmesi e, konuşuluyor. Bunların hepsinin çok başındayız. E, o tarafta enteresan şeyler oluyor ama e, mutlaka buraya yatırım yapmak isteyenlere de bir iki bir şey söylemek istiyorum. E, ne olacağı bu işlerde belli değil. Yani bunu bir hızlı e, getiri elde etmek için e, bir yatırım enstrümanı görmek yerine e, çok riskli bir enstrüman olarak görüp çok ufak miktarlarda kaybedeceğiniz zaman üzülmeyeceğiniz miktarlarda yatırım yapmanızı e, tavsiye edebilirim. E, bir de şuna bakmak lazım. O kadar çok coin, o kadar çok e, kripto para oldu ki e, bunlarda da mutlaka e, ciddi araştırma yapıp ciddi okumak lazım. E, nasıl bir A tipi B tipi fon alırken iç tüzüğünü alıp okuyabiliyoruz. Bunların da white paper dedikleri e, iç tüzüklerine bakmak lazım. E, arkalarındaki takımlara bakmak lazım. Bu takımın e, geriye dönük performansına bakmak lazım ve ileride e, kendi coinlerini ne zaman satacaklarmış, ne kadar lock ediyorlar. Yani biliyorsunuz bunlarda bazılarında adam hemen çıkabiliyor. Diğerlerinde bir üç beş sene içinde kalma zorunluluğu getiriyor kendi kurucuları için. E, dolayısıyla kripto para tarafında çok ama çok dikkatli olmak e, gerektiğini düşünüyorum. Genel anlamda da pandemi gölgesinde geçen bugünlerde e, en önemli göstergenin Çin'de yaşanan ısınma, e, ısınma derken ekonominin ısınması, Amerika'da da on yıllık tahvillerin e, son durumuna e, bakmak gerekiyor diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi haftalar.